Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle e, bir e, kısa bir e, bir on on beş dakika Bonk Coin'i analiz edeceğiz. Bu videomuzda hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Bonk Coin analizi e, yapacağım. Bonk Coin'deki son durumu konuşacağız. Hmm, e, Bonk Coin analizini geçmeden kısa bir Bitcoin için bir şey söylemek istiyorum. Hmm. Sonra. Evet, şu an Bonk Coin otuz beş sent üstte. Biliyorsunuz ki Bonk Coin bir meme coin türü. Ve Bonk Coin yükseliyor. Diğer meme coinleri gibi bakın. Bak şöyle bakarsak e, Bonk Coin falan önemli destek seviyesinde. Bu destek seviyesinden yukarı yönlü dönebilirse Bonk Coin'de yükselişi başlatabilir. Yani bu trendden dönerse Bonk Coin'de yükseliş başlayabilir. Tekrar analizden. Sevgili dostlar, evet, bu, e, bu akşam e, saat şeyden önce, saat sekizden önce e, kısa bir video yapacağım. Orada bu sefer e, Bitcoin anlatacağım. G S I ve şey verilerinden sonra, G S I P S verilerinden sonra. E, Bonk Coin şu an önemli bir destek seviyesi. O destek seviyesinden yukarı yönlü dönerse Bonk Coin'de yükseliş başlayabilir sevgili dostlar. Evet, Bonk Coin haftalık grafiğine bakarsak, bakın Bonk Coin şu an için e, önemli bir direnç üstünü kırmayı deniyor özellikle. Haftalık çok mum yok ama günlük bakarsak. E, bakın Bonk Coin'de ne görüyoruz? Şu an için taş yapmaya çalışıyor. Binance'de çıktığından. Binance'de yeni çıktı ya, bu yüzden görünmüyor. Hmm. Bonk Coin'i başka bir borsadan ya baksak, incelesek. Of, Bonk Coin'i başka borsadan bak bakacağım. Başka borsadan görünüyor. Gate mesela. Gate'dan Bonk Coin'in bir önceki seviyelerine de görürüz diye düşünüyorum. Evet bakın e, Bonk Coin'i burada e, şeyini de gösteriyor. Bak buradan. Bakın Bonk Coin önceden şu çok aşağı seviyelerdeydi. Bakın ondan sonra çok aşağı seviyelerden tekrar yukarı hareket yaptı Bonk Coin. E, çok Bonk Coin istendi. E, bu da benim de başka şeyim olmaz. Hmm, evet yani Bonk Coin'de anlatacaklarım böyle.
Ee, bakalım Bonkcoin'in neler olacak. Ee, bakın şöyle çıktı, yükseldi, düştü, yükseldi. Tekrar şöyle düşüp yükselse <laughs> tekrardan e, bir önceki gibi yap bir yapı olabilir. Sevgili dostlar, evet. Evet, şimdi sırada şöyle bir Bonkcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Şöyle bir Bonkcoin haberlerine bakalım. Bonk. Her gün farklı bir coin'i analiz ediyoruz. Aslında bu akşam Pepe yapacaktım ama Bitcoin çok yükseldi. Yani bu yüzden Pepe değil, Pepe yarın yaparım artık. Başka bir altcoin ile birlikte. E, meme coinlerindeyiz ya zaten sırada. E, şey, ve şey coinleri diye. Evet. Şöyle bakıyorum sevgili dostlar Bonkcoin haberlerine. Pepe'yi yarın yapacağım sevgili dostlar. Pepe coin. Pepe coin'i yarın yapacağım. Bonkcoin yorum neden yapmışım? Bonkcoin haberleri yapacaktım. Bonkcoin haberleri. Bonkcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Şöyle bir Bonkcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Bonkcoin haberlerine bakalım. Bonkcoin haberleri. Bonk, Solana tabanlı meme coin olan Bonkcoin'in Bonk fiyatı üzerinde e, artarak piyasa değerinin iki milyar dolara. Bonk, Güney Kore merkezli bu kripto para borsası olan Bithumb'da listelenmesinin ardından yüzde yedilik artış yaşadı. E, meme coin. Büyük, büyük bir düşüşün ardından Bonk'un fiyatı sıfır nokta sıfır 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 yüz otuz dolar seviye bölgesinin yakınında destek buldu. İşte. Bonk son yedi gün içinde hızlı bir yükseliş göstererek aynı dönem aynı dönemde e, en iyi performans kaydeden ilk coin. Solana tabanlı meme coin Bonk'un geçerli değerli geçtiğimiz haftanın üzerinde artış gösterdi. İşte son geli.
Son zamanların yük- yükselen meme coin'i Bonk son zamanlarda dikkat çekici bir yükseliş yaşadı. İ T son. Revolut App Bonk token'ini e, ticaret platformuna dahil ederek önemli bir adım attı işte son gelişmeyle. Şey vermiyoruz biz. Ee, şöyle bakacağım. Nerede? Başka Bonk coin haberleri yok mu? Bonk coin haberleri arıyorum ama tamam. Bonk bugün yirmi dokuz Şubat'ta yaklaşık artarak hem küresel kripto dünyasında önemli bir çekiş kazandı. Haber böyle sevgili. Sıradaki haber. Popüler meme coin Bonk yine önemli bir yükselişe geçti. Ek olarak son yedi günde yaklaşık sıfır altı son yirmi dört S Evet, şöyle bir daha bakalım sevgili dostlar. Bonk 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 coin Bonk son yirmi dört saat içinde ticaret hacminde birden fazla artışla muhteşem bir geri dönüş sergiledi. Solana tabanlı meme coin Bonk işlem hacimlerindeki önemli artışla desteklenerek daha fazla bir değer. Popüler meme coin Bonk hızlı ve verimli işlemleriyle tanınan Solana blok zincirinin bir parçası olan Solana blok zincirinde işlem yapan bir trader'ın meme coin varlıklarının son trendlerden birini ya. Bir bakacağım sevgili dostlar. Bonk coin, Bonk coin topluluk içinde benimsemesini desteklemek için stratejik bir hamle yaptı. İşte son gelişmeler. Evet. Şöyle bir daha bakalım.
Son zamanların en çok yükselen yıldızı Bonk, e, sosyal aktivitesinin neredeyse giderek artmasıyla ilk yüz krip. Haberler böyle Bonk Coin hakkında sevgili dostlar. Yani bakalım Bonk Coin için haberler bu an böyle. Her şöyle bir bakalım. Sırada hatta Bonk Coin e, market cap yapalım. Bonk Coin Coin market cap. Bonk Coin Bonk Coin haberleri Coin market cap. Market cap. Evet, burada bizim Bonk Coin'in e, Coin Market Cap'teki sıralanması elli birinci sırada Bonk Coin. Coin Market Cap'te. Ve piyasa değeri yetmiş altı trilyon dolar. yirmi dört saatlik hacim yirmi sekiz trilyon dolar. Hacim ve piyasa değeri yirmi dört saatlik otuz yedi nokta yirmi altılık bir yükseliş var. Ee, dolaşımdaki arz altmış yedi trilyar bonk. Toplam arz doksan üç trilyar bonk. Tam seyreltilmiş piyasa değeri yüz beş trilyon bonk. Hadi şöyle bakalım. Solana e, sözleşmesi. Solana coin sözleşmesine bakalım Bonk Coin'in sevgili dostlar. Solana nokta F M Bonk Bonk Token Jupiter doğrulandı. Bonk Coin. Bonk Coin. Fiyat sıfır nokta sıfır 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 üç yüz elli. Çok zincirli piyasa değeri iki nokta üç milyar dolar. Çok zincirli yirmi dört saat hacim yok. Genel bakış. Zincir üzerinde piyasa değeri üç, üç trilyon dolar. Dolaşımlı besleme doksan üç katrilyon dolar. Bakayım. Burası bin. Şurası milyon, şurası milyar, şurası trilyon, trilyar. Evet, daha doğrusu kentrilyon dolaşımlı besleme doksan üç katrilyon dolar. Darphane yetkilisi yok, dondurma yetkisi yok. Günlük aktif cüzdanlar on yedi bin dokuz yüz elli altı. Günlük aktif cüzdanlar on yedi milyon dokuz yüz elli altı bin. Pazar sayısı dokuz yüz on üç. Toplam ilk on sahip Toplam ilk on sahip otuz iki katrilyon bonk mu? Fazla bin, milyon, milyar, trilyon, trilyar, katrilyon. Evet, otuz iki katrilyon toplam ilk on sahip otuz iki katrilyon ve bonk coin'de yüzde otuz dört nokta kırk birlik yüzde otuz dört nokta kırk birlik bir yükseliş var. yüzde otuz dörtlük bir yükseliş var bonk coin cephesinde sevgili dostlar. Hacim yirmi dört saatlik hacim otuz beş trilyon, trilyon bonk. Ve yüzde yirmi üç nokta elli sekizlik bir düşüş var yirmi dört saatlik hacimde. Toplam yirmi dört saatlik toplam işlemler yüz on bir milyon iki yüz iki bin. yüzde elli üç satın almış kişilerden Bonkcoin'i e, kullanan e, Bonkcoin'i seven kişiler yüzde, yüzde kişilerin yüzde elli üçü Bonkcoin satın almış, yüzde kırk altı satmış, yüzde elli üç satın almış bu. Siz bugün Bonkcoin hakkında e, ne düşünüyorsunuz? İyi mi kötü mü? Ben iyi düşünüyorum. İyi diyen bir, bir yazsın. Ee, kötü diyen iki yazsın. Onda, ondalıklar beş. Evet. Yavaş yavaş yayın sonuna gelelim. on beş dakikalık değil. Güzel. Coin analizi oldu sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ee, biz neden gitti? Evet sevgili dostlar, bu burada yayınımızın sonuna geliyoruz biz. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Saat onda videoda görüşürüz ve saat yedideki videoda görüşürüz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Videomuzu biz Y T'de izleyen dostlarımıza biz Y T'de izledikleri için sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Videomuza like atın. Ve e, e, bildirim zillerini açın e, ve videolarımıza bir yorum yazarsanız da seviniriz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, e, umarım akşam tekrardan güzel grafiklerle karşınızda oluruz. Dileğiyle e, evet akşam tekrar akşam güzel akşam güzel bir grafiklerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar sevgili dostlar.